Altın fiyatları durdurak bilmiyor, rekor üstüne rekor kuruyor. Peki ya bu sadece basit bir piyasa hareketi değil de ufukta görünen çok daha büyük bir fırtınanın habercisi ise? Gelin analist Cihat E. Çiçek'in tam da bu iddiayı ortaya atan tezine bir göz atalım.
Bakın Çiçek ne diyor? Altın vadeli işlem piyasasında ons başına 4375 Türk Lirası gibi psikolojik bir sınırı geçti ve kendi hedefi olan 4444 liraya doğru son sürat gidiyor. Bu öyle sıradan bir yükseliş falan değil.
Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Kaynağımıza göre asıl odaklanmamız gereken bu rekorlar değil. Hatta o kadar sık yeni zirveler görülüyor ki bu durum artık sıradanlaştı, yani banal hale geldi.
Peki madem rekorlar sıkıcı, o zaman asıl mesele ne? Gelin bu rekorların arkasında yatan o daha derin ekonomik değişimler bize ne fısıldıyor ona bakalım. İşte ilk kilit fikir tam da bu. Altın küresel ekonomi için adeta bir ateş ölçer gibi çalışıyor. Yani ekonominin ne kadar hasta olduğunu gösteren bir termometre düşünün. Analize göre bu gördüğümüz şey paramız eriyor diye altına bir kaçış değil. Yani bir enflasyon fiyatlaması değil bu. Tam tersi. Piyasalar gelecekteki devasa bir ekonomik durgunluğu, hatta bildiğiniz bir krizi fiyatlıyor.
Peki sistemde ne gibi çatlaklar var? Gelin şimdi işaret edilen 3 büyük riske yakından bakalım.
Kaynağımıza göre ilk sinyal küçük Amerikan bankalarından gelebilir. Neden mi? Çünkü bu bankalar ellerindeki paranın çok çok üzerinde pozisyon alarak kıymetli madenlere karşı inanılmaz bir risk almış durumdalar. Bu da onları aşırı kırılgan hale getiriyor. Altının aksine sanayinin nabzını tutan ve doktor bakır olarak bilinen bakırın fiyatları yerinde sayıyor. Bu durum küresel üretimde, imalat sektöründe çok büyük bir yavaşlamanın habercisi.
İşte bu faktörler bir araya gelince kaynak bizi oldukça ürkütücü bir sonuca götürüyor. Piyasalar 1929 büyük buhranı veya 2008 krizi gibi bir mega çöküşü ve bununla birlikte gelecek yaygın bir işsizlik dalgasını bekliyor olabilir.
Peki bu denklemin en ama en ilginç kısmı neresi? Dünyanın en güçlü finans kurumları, yani merkez bankaları. Onlar bu oyunun neresinde?
Şimdi sıkı durun. Kaynak diyor ki altının %60'ından fazlası bizim gibi bireysel yatırımcıların elinde değil, doğrudan merkez bankalarının kasalarında. Ve daha da tuhafı, fiyatlar tavan yapmışken bile harıl harıl altın almaya devam ediyorlar.
Analiz bu soruya gerçekten şaşırtıcı bir cevap veriyor. Merkez bankaları kendi biriktirdikleri o devasa ve artık ödenmesi imkansız hale gelen borçları eritebilmek için daha yüksek altın fiyatlarına muhtaç. Yani altın yükseldikçe borçlarının gerçek değeri adeta pul oluyor.
İşte bu durum bizi doğrudan bir varlık performansı karşılaştırmasına getiriyor. Kağıt paraya karşı somut yani reel varlıklar.
Kaynak, Borsa İstanbul için çok manidar bir tabir kullanıyor. Acıların çocuğu. Yani yatırımcısına sürekli zorluk çıkaran ve görünüşe göre daha fazla sıkıntı yaşatacak bir piyasa.
Ve işte rakamlar. Bu tablo aslında her şeyi anlatıyor. Yılbaşından bu yana getirilere bir bakın. Gümüş fonu %112, altın fonu %108 kazandırmış. Dolar ne yapmış? %22'de kalmış. Peki ya Bist 30 endeksi? Sadece ve sadece %1,5. Aradaki fark inanılmaz.
Yani işin özeti ne? Dünyanın en güçlü para birimlerinden birini tutmak bile, reel varlık olan altına kıyasla size tam 5 kat daha az kazandırmış.
Bütün bu veriler finansal sistemimizde belki de köklü bir değişimin hemen eşiğinde olduğumuzu gösteriyor olabilir.
Bu anlattıklarımız sadece birer teori de değil. Bakın, gerçek dünyadan somut bir örnek var. Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaleti, 2026'dan itibaren altın ve gümüşü yeniden yasal ve vergiden muaf bir ödeme aracı olarak kabul eden bir yasayı yürürlüğe koydu. Bu, paranın doğasına dair temel bir geri dönüşün sinyali olabilir mi?
Ve tüm bunlar bizi kaynağın tezinden çıkan o nihai ve oldukça kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Eğer dünyanın merkez bankaları kendi yarattıkları borçları silebilmek için altın istifliyorsa bu fiyat yükselişinin sonu neresi olacak? Fiyat nerede duracak?